Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bro's in Game'in yepyeni bir Hunger Games Survival Games videosuna hoş. Yanımda kimse yok. Nedense FPS çok düşük. Optifine'ı yükledim ama bilmiyorum sebebini. 10 kişi oyun başladı. 1-2 duyuru yapayım dedim, onu da yapamadım. Hemen bir başlayalım o zaman. Ortadan kılıç çıkartırsak çok şanslıyız. Of. Şuradan. Şuradan bunları aldım mı tamam ya, ben rotama giderim. Aa, Optifine kurulmamış. O yüzden bu gereksiz kasma. O çocuk oraya gitsin. Benim arkamdan gelen yok. Ben de şuradan kendi rotama gideyim. Ya lanet olsun ya. Çok da güzel item çıkarttım. Eşya çıkarttım. Bu oyunu da çıkartabileceğim bir bölüm çıkacağını düşünüyordum ama Optifine'i yüklemedim. İnşallah görüntü bozuk çıkmaz. Kaliteli gelir. Allah Allah ya. Oho. Neyse artık bir dahaki videodan hemen şey yapacağım. Bu arada düzenli video gelmeye başlıyor. Onunla ilgili de hemen şey yapacağım. Benim buradaki rotam Demons Breeze'deki rotam o ejderhanın içiydi. Fakat o çocuk oraya gittiği için buraya geldim. Buraya geliyorum. Burada iki tane tier 1 var. Tier 1'dan kılıç çıkartmaya çalışıyorum. Çıkmıyor. Çubuk da çıkmadı ya, şansa bak. İki tane demirim var ama çubuğum yok. O şey olmuyor mesela 1.7 artık tamamıyla 1.8'den başka bir şeyden girilmiyor Minecraft'ta. MCSG'ye yani MCSG'ye girilmiyor. İtemler kıyafetleri, armorları giymeyeceğim. Bekliyorum biraz daha. Ya ben düşüyordum aşağı. Ben de tam ne güzel 1.7.2'ye geri dönmüştüm. İşte tahta kılıç çıktı, güzel. Tamam, eşyaları giyebiliriz. Bunu çıkart, şunu, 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 şunu. Şunları şöyle birleştireyim. Tamam, şunu da şöyle aldım. Şunu da şöyle aldım. Gayet güzel gidiyor. Şunu da al. Tamam. Şuradan hemen devam ediyorum. Şimdi şöyle ki şuradaki ejderhanın içine gidemezsem, yani adam geliyorsa baktım arkam kalabalık, hemen buraya geliyorum. Şu aşağıda az önce gördüğünüz yerde iki tane tier 1 var. Oradan bir şey çıkartmaya çalışıyorum. Okum da yok. Müthiş. O bu da alırdım da neyse artık aşağı kadar inmeyeceğim. Yine kadar gider o zaten. Burada hemen bir tane tier 2 vardı. Bu ne biçim tier 2 ya? Allah Allah, tier 2'ya bak.
Blok kit yapamıyorum ben burada. Ne olursa olsun 1.8'de blok kit yapamıyorum. Bakayım. Yok, olmuyor. Ya ben beceremiyorum. Birinden duymuştum, kalktı diyorlardı ama birinden de kalkmadı dediler. Karıştı ya, karışık o şeyler. Bu videoda hemen serverla ilgili konudan konuşacağım. Yukarıda da adam varken. Şuradan kılıcımı yapayım ben hemen. Güzel. Şunu da şöyle aldık mı? Şunu elime alayım. Server açıyorduk. Çok da güzel oluyordu. Faction işte Hunger Games'i de oluyordu içinde. PvP'si de oluyordu. Her şey oluyordu yani. Ama açacağımız çocuk, yani bana sponsor olan çocuk şey çıktı. İyi bir çocuk çıkmadı. 12 yaşında bir çocuktu zaten. Tahmini o civarlarda. Çocuk abi dedi ben yardım ederim sana dedi. Tamam dedi, sorun değil dedi. Ben sana sponsor olurum dedi. Tamam kardeşim dedim. Ben de işte o kadar şey yaptım. Bro's in Game sayfadan falan yazdım. Bu arada sayfayı da beğenin. Sayfadan falan yazdım. Bakmadı işte. Aa, demir pantolon çok iyi oldu. Aa, şey de buldum. Adam gelmesin arkadan sağdan soldan. Yazdım işte plugin'den anlayan varsa hemen özelden yazsın diye. Aha, full set olduk. Yazdılar, pluginleri falan ayarladık. Yaptık. Şu sesini kısayım biraz daha. Pluginleri falan ayarladık, yaptık. Tam işte server'ı açıyoruz. Server'ı açmamıza yakın çocuk işte biraz böyle bir değişik davranmaya başladı. Sonra neyse devam ettik biz. 2-3 kişi geldi, bu yıllar ekibi falan geldi. Yaptık biz, açtık server'ı. Tam işte editlemeleri yapıyoruz. Bulduğumuz map'in üstüne değişiklikler yapıyoruz. Çocuk, anam düşüyordum ha. Kıl payı kurtardım kendimi. Çocuk server'ın açtığımız birinci gece biz 1'e kadar uğraştık. Ertesi gün ben işte tekrar server'ın duyuru videosunu çekmek için server'a girdim. Bir baktım çocuk küfretti. Sildi, engelledi. Skype mı her şeyden silip engellemiş. Bunu da muhtemelen şey için yaptı. Plugin paketini çalmak için yaptı. Eğer öyle bir şey düşünüyorsa unutsun. Yapan Brom kardeşim. Ha, buraya gelmişler. Yapan Brom kardeşim benim şey dedi. Kullanırsa şikayet edeceğini söyledi. Ona da buradan bir duyuru olsun. Bunlar buraya gelmiş ya. Haberi olsun. Ona göre davransın o 12 yaşındaki arkadaş. Böyle şeylere hiç gerek yoktu. Durduk yere kendi, yani ben kimseden istemedim böyle bir şey. O gelip teklif etti. Her neyse arkadaşlar, server muhabbeti önümüzdeki yaza kadar kapanmış bulundu. Hiç böyle olsun istemiyordum. Emin olun ki, ama yapacak bir şey yok. Çocuk yüzünden server iptal oldu. Ben de çok istiyordum gerçekten server'ı açmayı. Gerçekten çok istiyordum. Yani sizlerle birlikte oyun oynamak olsun. İşte Ya istiyordum yani bir şeyi yönetmek, bir şeyim olmasını istiyordum, server'ım olmasını istiyordum. Olmadı, nasip değilmiş. Biftek de çok kötüymüş ya bu texture pack'te. Texture pack'i bir arkadaşım edit, arkadaşım dedim. Ya arkada hepimiz arkadaşız da. Lalalala konuşamadım. Sizden biri editledi. Bro Army'den biri editledi. Onun yüzünden kullanıyorum. Yani görsün videodan boşun. Az siktir. Tuzak mıydı lan bu? Tuzakmış, tuzak mıydı lan bu diyorum da. Şuraya yaklaş bakayım. Neyse siktir et ya, hiç girmeyeceğim tuzağa. Burada bir yer vardı, delik. Burası mıydı? Aa, demir. Al bunu da. Dediğim gibi istiyordum fakat olmadı. İşte artık hayırlısı yaza. Yaza çok daha büyük bir şey açmayı düşünüyorum. 60 kişiye yakın bir şey açmayı düşünüyorum. 60 kişilik olursa emin olun hep birlikte girip oynayabileceğimiz bir server olur. Çok da güzel olur. Adam vardı galiba burada. Şey olmadığı için göremiyorum tabii adam olup olmadığını. Adam var yukarıda ama yukarıda mı o? Sağdan gitmiş herhalde. Bilmiyorum artık, dediğim gibi server açılmadı ama olsun, üzülmeyin. Biz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Artık videolarda hızlı hızlı gelmeye başlayacak. Sıkıntı yok. Adam burada mı acaba? F3A'da çalışmıyor. O yüzden bakamıyorum da. Tier 1'ları alayım diyecektim de. Tier 2'ya Tier 2 muydu bu? Değilmiş ama ok çıktı, güzel. Adam şurada işte yakınımda. Hiç gitmeyeceğim, uğraşmayacağım. Dediğim gibi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Konuşamadım bu video ama kusura bakmayın biraz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bunu da 50 defa tekrarladım ama farkındayım, izlenmeler düştü. Kanalın gidişatı durdu. Bir hafta atamadım video. Sonra tek tek gelmeye başladı. Kötü oldu. Şununla team olmaya çalışacağım. Master Sword'da Master Sword, Allah seni kahretsin ya, başka bir şey demiyorum. Gitti adamla team oldu. Ben başka hiçbir şey demiyorum. Vuramadık adamı da. Optifine de yok, kasıyor. Allah. Çıkacak mı acaba bölüm? Şunu bir tane. Aha. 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 Aha, clean up mı? Best clean up TR. Best clean up TR. Hadi. Ha, oha hacker. Oha. Ama kestik. Hacker kestik. GG. GG. Hacker GG. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ne kadar saçmalasam da videoda kusura bakmayın artık ama tekrar devam edeceğiz yolumuza. Her gün bir video devam ediyor. Yakında çok sürpriz kişilerle videolarım gelecek. Beni izlemeyi unutmayın. Bu arada bu yeni Minecraft hesabım. Adı da Rust Moon Tamamıyla bana ait. Yani bir sınıf arkadaşım da bana ait. Çocuk oynamıyor, bana verdi. Benim şu anlık alacak halim olmadığı için bana verdi. Ben de eski çalınan hesabımdan çıktım, artık bundayım. Yani bunu gördüğünüzde benim, benden başkası olamaz, girmiyor çünkü MCSG'ye çok girmiyor. Haberiniz olsun. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Like ve yorum atmayı da unutmazsanız sevinirim. Çok sıkıcı oldu ama kusura bakmayın. Artık bir dahakilerde gittim ben ya.